Değerli aziz kardeşlerim, Kerkük'ten sizleri saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce toplantıyı düzenleyen arkadaşlarımıza hepinize teker teker teşekkür etmekteyim. Gönül isterdi ki Kerkük'teki fırsatımız olsun, gelip sizin yanınızda baş başa olup sizinle beraber Irak Türkmenlerinin çektiği acıları sizinle paylaşmakta yarar vardır. Ben tekrar Irak Türkmen Cephesi adına, Türkmen milleti adına, toplantıyı düzenleyen arkadaşlarımızdan, aziz öğrencilerimizden, gençlerimizden, sivil toplum kuruluşlarımızdan, şahsiyetlerden hepinize teşekkür ederim, üstün başarılar dilerim. Malumdur ki bugün Irak Türkleri, bundan da önce söylemiştik ki Türklük kimliğinin faturasını biz ödüyoruz. Ve bundan da hiçbir zaman rahatsız değiliz. Hiçbir zaman da bundan geri adım almayacağız. Türkçülük faturasını veren bir millet kesinlikle geleceği iyi bir şekilde gerçekleşmesi olur. Biz buna imanımız var. O yüzden ne kadar neler yapılırsa yapılsın ama kesinlikle geri adım alınmak yok. Ha, bu arada tek Irak Türkleri değil, Dünya Türk'ünün birçok yerinde Türkler bu zulma maruz kalmışlardır. Hem de burada en çok bizi acıdan Suriye Türkleri ve Suriye Türkmenlerinin incimeleri bu bizi içten, derinden acıyı içimizde yerleştirmiştir. Değerli kardeşlerim, ben bunu söylemek isterim ki özellikle son 10 yılda Saddam sonrası gönül isterdi ki Irak Türklerinin hürriyet meyvesini diğer milletler gibi ellerine alsınlar. Ama maalesef Irak'ta hiçbir şekilde varlığımızı devam ettirmek için ne kadar mücadele etmişsek, ne kadar şehitler vermişsek ama maalesef Irak hükümeti tarafından ve Kuzey Irak yönetimi tarafından her ikisi sanki bir anlaşmış gibi olmuşlar. Irak Türkmenlerinin coğrafyasını ve kimliğini değiştirmek. Bu da öyle görünüyor ki uluslararası bir komplonun bir parçasıdır. Çünkü bu Saddam döneminde de aynısı gerçekleşmişti. Coğrafyamızı elimizden almak ve dilimizi bizlere unutturmak. Ben bunu söylemekteyim. Şimdi özellikle 2003'ten sonra bu mazlamatlar oldu. Ama maalesef son 2014'ten sonra Irak Türkmenleri özellikle IŞİD sonrası coğrafyaları en büyük tehlikede onların oldu. Tel Afer'den başladılar. Ondan sonra Kerkük'ün güneyinde Beşir bölgesine gittiler. Tuz Hurmatı'da Yengize bölgesine, Amirli'ye, Karatepe'ye, Diyale'de Türkmen bölgesi hep bir çatışma alanına gelmiştir.
Bu mazlamatın içinde kendimizi korumak için kesinlikle askeri bir gücün, silahlı bir gücün olmasına her zaman başvuruda bulunduk. Hükümet maalesef bunu gerçekleştirmedi. Ben burada sitem ederim de, halkımıza da sitem ederim. Türk dünyasına sitem ederim. Çünkü silahlı bir gücün kurulması kendi gücümüzle tek olmaz. Bütün güçler, Kürtlerin bile Peşmerge'nin gücü de dış güçlerin vesilesiyle oldu. Irak'ın içinde olan Haşdi Şabi de olursa İran'ın desteğiyle oldu. Bu da kesinlikle Irak Türkmenleri de bu desteğe ihtiyacı vardır. Biz bunu da tek Türkiye'den değil, herkesten beklemekteyiz. Hem de beraber ortaklaşa bir şekilde bunu kurmasında yarar vardır. Maalesef bu olmadığı takdirde işte IŞİD seni hedef alıyor. Diğer başkaları, terör örgütleri seni hedef alacaktır. En son günlerde maalesef biz PKK'nın neyi var? Kerkük'te, Tuz Hurmatı gibi bölgelerde. Öyle belli oluyor ki artık bu coğrafyanın üzerinde gözler çoktur. Biz buna ilaveten Irak parlamentosunda elimizden geldiği takdirde Irak Türkmenleri üçüncü ana unsur olarak nitelendirdik. Ama bu yeterli değil. Bu milletin coğrafyasını korumadığımız takdirde kesinlikle insanımızın dilini de koruyabilmeliyiz. Çünkü coğrafyamız değiştirildiği zaman orada olan güçler, silahlı güçler oraya geldikleri zaman mutlaka o Türkmen insanını da yavaş yavaş etkileyip Türkmencesini, Türkçesini bile, dilini bile, kimliğini bile unutmuş olabilir. Bu kadar acılarımız olmasına ilaveten ben yine de Irak Türklerinin Türkçülük faturasını ödemelerinde ben çok gurur duymaktayım. Sağ olsun bu millet hala da ayaktadır ve ayakta da kalmaya ısrarlıdır. Biz mezhepler projesine kesinlikle yürümemiz lazımdır. Maalesef bugün bölgelerde bir mezhepsel bir projeler gerçekleşiyor. Ve bu mezhepsel projenin altında Suriye bölünüyor, Irak bölünüyor. Ha bunun içinde eğer biz de Irak Türkmenleri olarak bizim Şiimiz var, Sünnimiz var. Ama bunun içinde Türkmenler ona dikkat etmelidir ki eğer Irak Türkmenleri isterseler Irak'ın içinde Araplar gibi olsunlar, kimlikleri kalmasın diyecektir. Ben Şiiyim, Sünniyim. Bu şu anda Irak'ta bahsettiğimiz zaman Arap kelimesi bile kalmamıştır. Söylerler Şiiler, Sünniler, Kürtler. O yüzden Türkmenler buna alet olmamaları lazımdır. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak sürekli söylüyoruz. Dinimiz, mezheplerimiz bizle Allah'ımızın arasında olan bir konudur ve mukaddestir. Ama bir gün biz Irak'ın içinde iki taraftan Üzerimize olan bir komplo vardır. Bir, yerlerimizin üzerinde, arazilerimizin üzerinde ben bu hususta tekrar bütün sivil toplum kuruluşlarımıza, partilerimize, bize destek verenlere, emeği geçenlere, şehitlerimize, herkese buradan yad etmekteyiz. Özellikle şehitlerimizi, mukaddes şehitlerimizi. Siz de onu bilin ki burada bir millet var ve diri bir millet var. Ellerine neler yaparsalar yapsınlar. Onu hiçbir zaman zannetmeyin ki teslim olan kimseleriz. Üzerimize bir defa değil bombalı saldırılar oluyor. Defalarca oluyor. Kesinlikle bu projeden taviz vermeyeceğim. Ama zamanı geldiği zaman artık söylediğim zaman Allah aşkına ulaşın imdadıma. Ben de diğerleri gibi öyle bakayım yanımda silahını eline alan Türk milliyetçisi var. Irak Türkmenlerinin yanında durup, çünkü artık bir gün bir PKK gelip Kürtlere destek verdiği zaman peki bir Türk'ün benim yanıma gelip gelmesinde ne sakınca olacaktır? Bölgeler bölünüyor, haritalar değiştiriliyor. Burada ben tekrar toplantıyı düzenleyen arkadaşlara ve bu huzura, özellikle gençlerimize, öğrencilerimize, hepinize gönülden teşekkür ederim. Gönlümüz size açık. Toprağımız aynı topraktır. Türk dünyasının toprağı aynı topraktır. Bu kadar söyleriz. Karnı tok yatan, komşusu açken bizden değildir. Hepinize teşekkür ederim. Saygıyla, hürmetlerimle.